Arkadaşlar böyle soğanımıza suyu açtık. Saat 5 sulalım. Allah nasip ederse <clears throat> gece sabaha kadar burayı sulayacağız. Burada uyuruz işte. Arabada veya işte sandalyem falan var. Yapacak bir şey yok. Bunları sulamamız lazım. Hava çok ağır gidiyor. 40 dereceleri görüyor. Bir de şimdi burada beklememizin sebebi işte burada görmüş olduğunuz yağmurlamalar dönmeyebiliyor. Üstüm mesela komple ıslandı bilmem ne. İçine girmeniz lazım. Bir de şu terlikler beni mahvetti. Arabada çizmelerin olmasına rağmen. Ya ayakkabıdır, çizmedir fazla rahat edemiyorum. Yani onlardan dolayı sürekli terlik, haftada iki haftada bir terlik değiştiriyorum. Bu hattı çalıştırdık, vurduk arkadaşlar. Şimdi diğer hattı vuracağız. Yani çiftçilik aslında o kadar zor bir iş değil. Yani herkes yapabilir. Borusu olup suyu olan arkadaşlar eker, biçer, yapar. Yani o kadar da kasmaya gerek yok ya. Bir bilmeyen bir insan da yapabilir. Hani hevesi olan bir insan yetiştirebilir. Bazen hani hevesi olup bilen insanlardan daha iyi yapan insanlar var. Kardeşlerim vallahi size şöyle söyleyeyim. Yani ortalama bir soğan ektiğiniz zaman ya da bir tarla ektiğiniz zaman, mesela bizim burada fazla olmadı. İşte bir 7 alıyor mesela. 7, 7'de 7,5'ta alıyoruz. Böyle hani diğer tarlalarla vurduğumuz zaman 5'e <laughs> oranı gelir. Siz 4 alın dönüme. Hiç bilmeyerek girdiğiniz zaman 4 ton aldığınız zaman dönüme, bu tarladan bu tarlanın size getirisi ne olacak? Şöyle kabataslak bir hesaplayalım. Soğan en kötü şartlarla 10 lira olsa işte 10 dönüm eksen 40 ton. Doğru mu? 4 verdiği zaman 40'tan 400 milyar. Sen bu 10 dönüm tarlaya 100-150 milyar arası bir para harcarsın. O kadar harcamazsın bile yani. Sonuçta ben bu tarlayı hiç çıkmadım. Sürekli ilacını attım. İşte ot ilacı bilmem ne yani. <laughs> 100 dönüm ekseniz 400 ton alsanız misal en kötü yani iki ortak girseniz 400 ton 4 trilyon para yapar. Ya 1 trilyonu harcarsın, 1,5 1,5 bölüşürsün. Yani çiftçilere bakmayın arkadaşlar. Hani para kazanmıyoruz bilmem ne diyorlar ama her sene de bir traktör, her sene de bir ev ya da her sene bir boru, her sene bir başka bir hacet almak çok zor yani. Ama bunlar nasılsa alıyor, ben anlamadım. Yani bizim şimdi 150 dönüm pancar var. Pancar dairesine gidiyoruz. Tamam bizde de traktörlerimiz var. Hani biz de şey yapıyoruz ama yani bizi mesela atıyorum 1000 dönüm istiyorsak adam 15 dönüm istiyor. Çift çeker hele bilmem ne Volant'ın bilmem şunu almış. Yani gerek yok böyle şeylere. Yani 10 dönüm 15 dönüm tarla ekeceksin, gideceksin dünya kadar masraf edeceksin. Çalışacaksın, çabalayacaksın, çoluğuna çocuğuna vermeyeceksin, gideceksin traktör alacaksın, traktör borcu ödeyeceksin. Bu çiftçilik bu yüzden ilerlemiyor. Bu yüzden genç girişimcilere ihtiyacımız var. Bu yüzden bizim bu ülkeye katkıda bulunmamız lazım. Bizim memleketimize. Hadi ülkeyi geçin memleketine, hadi memleketini geç köyüne, köyünü geçtin evine. Bir şekilde bizim ailemize ve kendimize bir şeyler yapmamız lazım. Yani bu iş artık yani alkol içmekle, uyuşturucu içmekle, sağda solda gezmekle, işte karı kız davası gütmekle olmuyor yani. Delikanlı adam ekmeğini kovalayan adamdır. Benim gözümde, benim nazarımda karşı çıkan insanlar olabilir.
Herkes ekmeğine koşsun, en darganan insan biziz arkadaşlar. Yani biz bu işi yapıyoruz. Gayet de memnunum, gayet de mutluyum. Hiçbir zaman. Evet arkadaşlar, saat gece 1.30 suları. Şimdi tarla sulamaktayız. Arkadaşlar uyumuşum vallahi, kusura bakmayın. Uykudan kalktım. Bu işler bitmez. Şu şeyin az bir işi vuruyor. Çiftliğin az bir işi vuruyor ama birazdan işi komple gidecek. Şöyle bir kendimi gösterme çabasına bir gireyim. Şimdi kardeşlerim bu hattı değiştireceğiz. Su sulamaya devam ediyoruz. Yani şöyle söyleyeyim size. Yani bu iş kolay gibi dursa da zorlukları çok. Mesela sabah 4'te kalkıp yani bu saatlere kadar bir şeyler yapmak cidden insanı çok yoruyor. Ama şöyle bir şey var. Hani başkasının işinde yorulmaktansa kendi işinizde ağalar paşalar gibi halledebilirsiniz. Yani ben her zaman bunu söyledim. Ben elin işinde bir gün çalışacağım ama kendi işimde 100 gün çalışırım. Elin yumağı büyümez arkadaşlar. Kendi yolunuza, kendi çabalarınızla bir şey yapmanız lazım. Şimdi dediğim gibi soğan ektik. Pancara su akıyor. Patatese su akıyor. Havalar kurak gidiyor. Ve şimdi benim yanımda kimse olmadığı için, sürekli bu işleri tek yapmak zorunda kaldığım için hani çok zorluk çekmeye başladım artık. O yüzden dolayı diyorum ya, her şeyi hani hayvanlara ekip bitireceğim. Şurada bir iş kuruyor. Yani bak şimdi burada insan tedirgin de oluyor ama hani bazıları yadırgıyor bizi. Ya işte sen tabanca taşıyorsun kardeşim, işte böyle böyle korkak mısın? Gelsin ya bana onu diyenler şu. Hani burada tamam, ben size şey yapmak için ta oradan geldim buraya, hani ışık var diye. Yürüsün ya, saat 1.30-2'de bir göreyim ya tarladan. Ayaklarına yapraklar dolandıkça bir ne yapıyor bir bakalım. Yani öyle kolay olmuyor. Hani yargılıyorsunuz arkadaşlar, tamam mı? Yok silahım var, yok silahla geziyorsun, yok işte şöyle yapıyorsun, böyle yapıyorsun. Beni yargılayan insanların hepsi şu an en dipteler. Kendileri yani yarısı ya uyuşturucu batağında, yarısı ya bitti, yarısı ya yalvarıyor. Ama şöyle bir şey söyleyeyim kardeşlerim. Ben her zaman çalıştım. Yani 10 yaşından daha belki daha küçükten beri çalışıyorum. Yani artık çiftçilik bitme noktasına geldi. Çiftçiliği zaten komple bitirdiler. Yani şu mahsulü alacaksın, satacaksın, yapacaksın, yine eline bir şey geçmeyecek. İlaççılara olmuş 450 milyar borç, onu ödeyeceksin. Oradan tarım kredi ödeyeceksin, oradan bir yere ödeyeceksin derken elinde bir şey kalmayacak. Ama şükürler olsun, hamdolsun bizim bu işimiz yani sonuç olarak. Bu sene zarar edebiliriz. Geçen sene kar ettik. Uykudan kalktım, gözlerim falan hep şişmiş arkadaşlar. Şimdi şöyle gideyim biraz.
Müziğim olacak abi. Müzik çalacak. Bismillahirrahmanirrahim. Şimdi bu geri kalan kısmı da sabaha kadar bitireceğiz arkadaşlar. Sabah da inanırsanız ay ışığımız var yani. Çok güzel ya. Mükemmel. Doğayı çok seviyorum. Doğada bak şu sesler, hani ben insanlar ürküyor bu seslerden. Vırırık cırırık bilmem ne, adamlar korkuyor ama bana bir huzur veriyor yani. Doğa kararınca daha bir hoş yani. Hava karardığı zaman daha da farklı oluyor. İşte burada diğer hattımızı çalıştıracağız. Diğer hattımızı çalıştıracağız. Bu işte gece sulayacağız. Gündüz başka işlerimizi yapacağız. Bu şekilde hayatımızı idame ettirmeye çalışacağız arkadaşlar. Yani ne yapalım, gidip bir fabrikada çalışsak daha mı iyi? Yani mesela şöyle söyleyeyim. Atıyorum ben 500 dönüm ekiyorsam 300 dönüm kiralıyorum gibi düşünün mesela. Yani biz de kiralıyoruz. Biz de sürekli bir şeylerden maliyetlere işte şudur budur, tarla kirasıdır. Hepsini denk getirmeye çalışıyorum ama gayet de mutluyum. Yani ben artık insanları anlayamaz oldum. Elinde bütün imkanı varken, işte bütün her şeyi varken evde oturmayı tercih ediyor. Var benim de öyle arkadaşlarım var ya. Adam parası var, imkanı var, gençliği var. Ama ne yapayım kardeşim diyorum, işte internette oyun oynuyorum diyor. Ya da işte şu kursa gidiyorum ya. Ben bu zamana kadar bana öğretilen derslerin hiçbir faydasını görmedim arkadaşlar. Yani bana ortaokuldan çıktık, liseden çıktık, üniversite. Hani nedir? Liseden çıktın işte bitirdin, üniversiteye gittin. Pratik bir bilgi öğrenmek için üniversiteye gidiyorsun yani. Doğru mu yani? Bir şeyleri geliştirmek için üniversitede biz daha çok geriledik. Yani bilgili insan olmadığı gibi yani cahil insanlarla dolu bir yerde bir şekilde bir üniversite okuduk. Yani hani her zaman diyorum, buraya gelip bir insan burada bir şeyler yapıyor değil mi? Tarımla uğraşıyor. O adam ziraat mühendisinden daha çok bilgilidir. Ya da hayvancılığı 20 sene yapmış bir insan veterinerden daha bilgilidir. Çünkü artık bir şeylerle uğraşa uğraşa hayat sizi öyle bir yere getiriyor ki hepsinden şey yapmaya başlıyorsunuz yani. Hani motor ustası nasıl motordan anlıyorsa sen de gelip işte şunun yaprağına baktığın zaman işte bunda sinek var ya da bunda işte başka bir şey var olarak algılıyorsunuz. Arkadaşlar şöyle arkada bir manzaramız var güzel. Ya işte bir diyorum ya, ne bir şey alabildiği lambam da yok yani, şu ay ışığı olmasa bittik yani. Telefonun lambası var. Şöyle biraz uzaklaşayım. Yani ora tabii şeyin çiftliğin, burada bir tavuk çiftliği var, oranın ışığı. Kardeşlerim bu işler biraz zor. Biraz yıpranacaksınız. Biraz böyle kendinizi zorlayacaksınız. Gecenizi gündüze ben kendim öyle yaptım. Yani hala da yapıyorum. Çünkü benim bir amacım, bir hedefim var. Bir şeyler yapmaya çalışıyorum. Bir taraftan işte bir arsam var, işte oraya bir ev yaptır. Kardeşlerim yani gece gündüz çalışıp bir şeylerle uğraşırsınız ama elinizde bir şey geçmeyebilir. Çiftçilik riskli olmaya başladı. Bayağı bir risk olmaya başladı. Hayvancılık her zaman sizi kurtarır. Hiç yoktan etini satarsınız.
Tamam. Çiftçilik ayrı bir dünya. Malzeme yani motordur, ekipmandır bunlara hani artık işçi işi, bedensel iş bittiği için, her şey ekipman olduğu için arkadaşlar şimdi bu tarla kaplama doğru mu? Ben gideceğim oraya T takacağım. T'den taktığım zaman işte diğer tarafa suyu vereceğim, kontrol edeceğim. İşte bu kadar. Ama şöyle bir şey var. Borusu olmayan ne yapacak? Bu boruyu ilk önce koyacak, atlatacak, atlata atlata burayı sulayacak. Yani artık insan gücü azaldı, makine gücüne döndük. Yani şöyle söyleyeyim, yani YouTube'da görüp ya da sağda solda görüp ya da şu çiftçi çok kazanıyormuş demeyin. Yani anadan, atadan, dededen kalan toprağı vardır, işliyordur. Üstüne koyabilmiş mi siz ona bakın. Ya vardır illaki koyan insanlar. Ama kardeşlerim size şunu söyleyeyim, çiftçilik yani yapmayın, çiftçiliğe girmeyin ama hayvancılığa girip bir tambur alıp kendinize bir önce yanına bir sıla çektiğiniz zaman 20 dönüm, 30 dönüm neyse işte kaç tane hayvanınız varsa ona göre bir standart yaparsanız ciddi manada çok güzel karlar edersiniz arkadaşlar. Ben şu hattı değiştireyim kardeşlerim. Yani karanlık olacak birazdan. Hani uğraşmayayım telefonla da. Sizi çok seviyorum. Allah'a emanet olun. İyi ki varsınız. Yani varlığınız daim olsun. Çok güzel yorumlar geliyor. Çok güzel böyle beni mutlu ediyorsunuz. Beni mutlu eden bu hayatta tek siz varsınız herhalde. Bir de ailem, bir de annem, babam gibi söyleyeyim size. Allah razı olsun. Beni mutlu ediyorsunuz. Benden bir şey, bir böyle bir şey istediğiniz zaman her zaman arayabilirsiniz. Ne en ufaktan en büyüğe kadar elimden gelen her şeye her şekilde yardımcı olmaya çalışırım. Allah'a emanet olun. Hayırlı akşamlar diliyorum. Hayırlı haftalar diliyorum. Görüşmek üzere.